Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 9. sınıflar 1. dönem 1. tarih yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. İlk sorumuza başlamadan önce daha fazla örnek yazılı soruları için yazılıyım.net adresimizi, yapamadığınız sorularınız için ise soruyolla.com adreslerimizi ziyaret edebilirsiniz. İlk sorumuza başlayalım. Sorularımız kazanımlara uygun olacak şekilde açık uçlu sorulardan oluşmaktadır. İlk sorumuza baktığımızda Göktürk kitabeleri hangi bilim dalı ile çözümlenmiştir ve bu bilim dalının tarih bilimi ile ilişkisini açıklayınız denilmekte. Göktürk kitabeleri arkadaşlar epigrafya bilim dalı ile incelenmiştir. Epigrafya ile çözümlendi. Epigrafya direkt işte kitabeleri inceleyen bilim dalıdır. Taş, metal ya da kil gibi sert yüzeylere yazılmış eski yazıtları inceleyen bilim dalı olacaktır. Bu bilim dalı yazılı eserler aracılığıyla geçmiş uygarlıkların dilini, dinini, toplumsal yapısını ve tarihini anlamamıza yardımcı olacaktır. Yazılı eserler geçmiş uygarlıkların dilini, dinini, yaşayış biçimini bizlere aktararak tarih bilimine, tarihe yardımcı olur diyerek de bu şekilde tarihle ilişkisini de açıklamış olalım arkadaşlar. Devam edebiliriz ikinci sorumuz ile. Şu şekilde sorumuzu ayarlayalım. Evet. Tarihte ekonomik olayların toplumlar üzerindeki etkilerine iki örnek veriniz diye sorulmakta. Mesela bunun için ne diyebiliriz? Sanayi devrimini söyleyebiliriz. Mesela burada tarihi durumlara baktığımızda, yani geçmiş durumlara baktığımızda direkt sanayi devrimini söyleyebiliriz. Ekonomik olduğundan dolayı sanayi devrimi inkılabı. Sanayi devrimi ile el gücü azaldı. El gücü azaldı. Seri üretime geçildi diyebiliriz. Bu sayede ekonomik olaylar toplumlar üzerine bu şekilde etki etmiş oldu. İşçi sınıfı oluştu, toplumsal eşitsizlik arttı, yeni iş olanakları doğdu ve ekonomiler büyümüş oldu arkadaşlar. Bunun yanında 1929'da olan dünya ekonomik bunalımı söyleyebiliriz. 1929 dünya ekonomik bunalım. Bundan da bahsedecek olursak bu ekonomik kriz dünya genelinde işsizliğin artmasına, üretimin düşmesine ve özellikle Amerika Devletleri'nin, Birleşik Devletleri'nde ve Avrupa'da siyasi kargaşalara sebep oldu. İşsizlik arttı.
diyebiliriz. Önemli bir bunalımdı, ekonomik krizdi şeklinde bunu da aktarabiliriz arkadaşlar. Yine bu da tarih sınavı için önemli bir ifadedir. Yani bu şekilde sizden tarihe dair, geçmişe dair örnek vermeniz istenilebilmektedir. Evet, sanayi devrimi direkt müfredatınızda işlenmiyor olabilir ama bunu 8. sınıfta gördünüz ve ondan dolayı ve tarih dersimizde tarih olduğu için tarihi olayları da bu şekilde derinlemesine olmasa da üstünkörü de olsa bilmeniz gerekecektir. Tarih öğrenmenin bireylerin milli kimlik ve aidiyet duygusuna nasıl katkı sağladığını açıklayınız deniliyor. Tarih bilmek arkadaşlar bireylerin kendi milletlerinin geçmişini öğrenmesine, bunun yanında işte kültürel değerlerini, kahramanlarını ve başarılarını anlamalarına olanak tanıyacaktır diyebiliriz. Mesela bizim Seyit Onbaşı'yı tanımamız bizim için çok önemlidir. Çünkü o Kurtuluş Savaşı'nda bizim bağımsızlığımızı elde etme uğrunda çaba göstermiş, emeği olan birisidir ve biz ona bu emeğimizin karşılığını onu bu şekilde unutmayarak, tarih kitaplarında öğreterek, tarih derslerinde anlatarak, tarihimizi okuyarak onu yaşatmamız gerekecektir. Böylece kültürel değerlerimizi, kahramanlarımızı, başarılarımızı anlamalarına olanak sağlayacağız ve bu başarılarımızı ileriki medeniyetlere, ileriki milletlere, yaşayan insanlara da geleceğe de aktarmış olacağız. Bu da milli kimliklerin güçlenmesine ve kendi milletlerine karşı bir aidiyet duygusu geliştirmelerine yardımcı olacaktır. Bireylerin kendi geçmişlerini bilmesi, millet geçmişlerini bilmesi, o milletin geçmişini dedik zaten, kültürel değerlerini, kahramanlarını ve başarılarını tanımaya ve aktarmaya diyelim. Aktarmaya kaynak sağlar diyerek bu şekilde söyleyelim. Ve bu şekilde kişide milli bir birlik ve aidiyet, kimlik, milli kimlik ve aidiyet oluşur diyerek de bu şekilde açıklamış olalım. Sizler de kendi yorumlarınızla beraber açıklayabilirsiniz. Milattan önce 1450 yılında gerçekleşen bir olayın milattan sonra 145 yılına göre kaç yıl önce yaşandığını hesaplayınız denilmektedir. Şimdi arkadaşlar şöyle olacaktır. Mesela sayı doğrusu gibi göstereceğiz, tamam mı? 0 burada milat olarak kabul ediliyor. Milattan sonrası bu kısım, milattan sonra bu kısım ise milattan önce olacaktır.
Milattan önce 1450 dediğimizde şurası olacaktır. 1450 burası 0 olacaktır. Ve milattan sonra 145 burası olacaktır. Aradaki farkı istiyor bizden aslında. Bu farkı nasıl sağlayacağız? Yani şu şekilde düşünebilirsiniz. 145'ten neyi çıkaracağız? Eksi 1450'yi çıkaracağız aslında. Çünkü ikisi de farklı konumlarda olduğu için aradaki fark ikisinin toplamına eşit olacaktır. İşaretler negatif olduğundan dolayı bunları toplayacağız. 1450 artı 145 dediğimizde 5, 9, 5, 1595 yıllık bir fark olduğunu görebilmekteyiz. Bu kadar basit. Burada milattan önce eksi diyebilirsiniz. Milattan sonra ise artı diyebilirsiniz. Sonra aradaki farkı normal toplama işlemi gibi de yapabilirsiniz. Devam edelim. Milattan önce 2024 yılı hangi yüzyıla aittir diye sorulmakta. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Yüzyıl sorularında şu önemlidir. Şurayı alacağız. Mesela buradan, yani soldan ilk iki basamağını alacağız arkadaşlar. Veya ilk iki basamağını değil tabii ki de. Şöyle yapacağız. Direkt 2024 ya. Sağdan iki basamağını direkt elemiş olacağız. Elediğimizde geriye ne kalıyor? 20 kalıyor. Aslında biz 100'e bölmüş oluyoruz zaten. Ve burası da arkadaşlar bir fazlasını alarak 100 yıla eşit olmuş olacaktır. Çünkü burası 20 geldi. Bu 21. yüzyılın içindedir. Yani 20 bitti, 21'e başlandı olduğundan dolayı arkadaşlar 21. yüzyıl. Mesela bunlar hakkında alıştırma yapacak olursak 780'e bakalım. Hatta 787 falan olsun, tamam mı? Ne yapıyoruz? İlk iki basamağı, yani sağdan ilk iki basamağı sildiğimizde 7 kalıyor. Artı 1 ekledik, 8. yüzyıl. Bu kadar basit. Mesela o zaman 99 olsa 99 zaten direkt, hatta öyle yapabilirsiniz. İlk iki basamağı sildiğimizde 0 kalıyor. 1 ekledik, 1. yüzyıl gibisinden söyleyebilirsiniz. Milattan önce dediği için milattan önce 21. yüzyıl olacaktır. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmanın ardından 5. sorumuzla devam edebiliriz. Tanzimat döneminde Osmanlı Devleti'nde kullanılan takvimlerin adlarını yazınız denilmekte. Osmanlı Devleti Tanzimat döneminde Rumi ve Hicri takvimi kullanmıştır. Rumi takvim, Hicri takvim. Önemli takvimlerdir arkadaşlar. Direkt ikisini yazarak buradan 10 puanı kapacağız. Ve Türklerin toplamda genel kullandığı takvimleri de gene bilmekte fayda var. Onun da üstünde durmuş olalım. Başta bildiğiniz gibi 12 hayvanlı Türk takvimi kullandılar. Sonrasında Hicri, Celali, İlhanlı, işte Rumi, takvimi Garbi ve son olarak da Miladi takvim, şu anda kullanmış olduğumuz takvimi kullanmaktayız arkadaşlar. Türklerin tarih boyunca kullandığı takvimlerde gene bizler için önemli olacaktır. Geçelim 6. sorumuza. Göbekli Tepe'nin insanlık tarihi açısından önemini açıklayınız ve hangi döneme ait olduğunu yazınız deniliyor. Göbekli Tepe önemi açısından insanlık tarihindeki en eski tapınaktır. İnsanlık tarihindeki En eski tapınak Göbekli Tepe olacaktır arkadaşlar. Ve tarım öncesi dönemde ya, tapınak yapılarından birisidir. Gene en demek doğru değil ama yapılarından birisi. Şu an günümüzdeki endir diyebiliriz. Sonra tarım öncesi dönemde insanların karmaşık toplumsal yapılar kurabildiklerini göstermektedir böylece. Yani bir insanlar bir arada yaşıyorsa bu şekilde toplumsal yapılar kurabildiğini söyleyebiliriz. Tarım öncesi toplumsal yapıları gösterir. Buna bağlı olarak bunu görebilmekteyiz. Bu medeniyetin başlangıcı hakkındaki bilinenleri değiştiren bir keşif olmuştur. Göbekli Tepe Neolitik döneme aittir. Milattan önce 9600 ile 7000 arasına ait olduğundan dolayı Neolitik dönemdir. Bunu da gene ek bilgi olarak da söylemiş olalım. Sıra geldi 7. sorumuza. Mezopotamya'da çivi yazısının ticaret hayatına etkilerini kısaca açıklayınız deniliyor. Çivi yazısı Mezopotamya'da ticaret kayıtlarının tutulmasını kolaylaştıracaktır. Yazı zaten ne içindir? Şu anda biz ne yapıyoruz? Fatura kesiyoruz, fiş kesiyoruz. Ne için? Bu ticaretin yazılı olarak aktarılması için. Ticaretin yazılı olarak kayıt altına alınmasını sağladı diyebiliriz. Kolaylaştırdı. Ticaret işlemlerinin güvenilirliğini arttırdı. Güvenilirlik arttı. Hani söz uçar yazı kalır deyimi var ya, bunu da burada görebiliriz. Yazılı belgeler sayesinde malların miktarı, satıcı ve alıcılar, ödeme koşulları gibi bilgiler kayıt altına alınarak ticaretin daha düzenli ve güvenli bir şekilde yapılmasını sağlamıştır. Ticaret mallarının kayıt altına alınmasını sağladı. Sağladı diye bir şey. Miktarını vesaire bu şekilde de söylemiş olabiliriz. Bu da ticaretin gelişmesine katkı sağladı. Bunun sonucunda ticaret gelişti. Mesela biz şu an fatura alabiliyorsak bunu aslında Mezopotamya'daki çivi yazısına mecburuz diyebiliriz. Yani borçluyuz diyebiliriz. Çünkü biz öyle beraber, yani çivi ile beraber, çivi yazısıyla beraber ticaret hayatına yazı girmiş oldu böylelikle ve dediğimiz gibi güvenilirlik sağladı ve hayatımızı kolaylaştırdı diyebilmekteyiz. İlk çağda astronomi ve coğrafya bilimlerinin ortaya çıkış nedenlerini yazınız denilmekte. Şimdi arkadaşlar astronomi neden çıkmıştır? İlk çağda astronomi tarım toplumlarının ekim ve hasat zamanlarını belirlemek için gök cisimlerini gözlemlemeye başlamasıyla ortaya çıkmıştır. Ekim ve hasat dönemlerini anlamak için gökyüzünü gözlemleme ile beraber astronomi ortaya çıktı. Yani insanlar bakıyor oradaki gök cisimlerine, işte şu yıldız geldi, şu yıldız şu ayda gelir, şöyle vesaire diyerekten aslında astronominin temelleri o zaman da atılmış oluyor. Bunun sebebi ise ekim ve hasat dönemlerini anlayabilmek için bu şekilde takip edilerek gökyüzü astronomi ortaya çıkmış oldu. Coğrafyaya baktığımızda ise ticaret yollarını belirlemek, yeni yerler keşfetmek ve denizcilik faaliyetini yönlendirmek için ortaya çıktı. Ticaret yolları, yeni yerlerin keşfi, denizcilik faaliyetleri ile beraber coğrafya ortaya çıktı diyelim arkadaşlar. Coğrafyada küçük yazalım hatta. Bu şekilde coğrafyaya da bu yönden ihtiyaç duyulmuştur. Yeni yerler keşfediyorsanız o yerleri tanıyacaksınız. O yerlerdeki iklimi tanımanız gerekiyor, bilmeniz gerekiyor. Ve bu sayede coğrafyanın temelleri atılmış oluyor. Bu şekilde burayı da açıklayalım. Devam edelim. Babil İmparatorluğu'nun şehir devletleri üzerinde kurduğu merkezi yönetim sisteminin amaçladığı faydalardan birini açıklayınız deniliyor. Merkezi yönetim sistemiyle beraber şehir devletlerinin daha iyi denetim altında tutmasını sağlamak amacıyla kurulmuştur. Denetim sağlamak amacı ile merkezi yönetim ortaya çıktı. Yani merkezi yönetim her şeyin tek bir çatı altında olmasıdır. Otoritenin bir yerde toplanması olacaktır. Bu sistem şehir devletlerinin ekonomik ve askeri açıdan daha verimli yönetilmesine olanak sağladı. Ekonomi ve askeri açıdan önemli. Bu alanlarda fayda sağlamıştır diyebiliriz. Bu sorumuzu da geçelim. Sıra geldi son sorumuza. 11. ve son soru. Hristiyanlığın Roma İmparatorluğu döneminde yayılmasının sebeplerini yazınız deniliyor. Bunun için 3 tane sebep söyleyebiliriz. Bunu daha çok konuşarak halledelim arkadaşlar. Roma İmparatorluğu'nun geniş coğrafyası olmasıyla beraber geniş toprakları Hristiyanlığın farklı bölgelere kolayca yayılmasını sağladı. Mesela şu bölge Hristiyanlarınsa, işte Roma İmparatorluğu'nsa, bu bölgedeki herkes Hristiyan olursa bunların komşu ülkeleri de Hristiyanlığı tanıyacaktır ve bu şekilde Hristiyanlığın artmasına sebebiyet verecektir. Sonra Roma yollarının gelişmişliği, ticaret ve iletişim ağları sayesinde Hristiyanlık Roma yolları üzerinden yayılmış oldu. İmparator Konstantin Hristiyanlığı kabul etmesiyle beraber de Milano Fermanı ile Hristiyanlığa hoşgörü gösterilmesi, Hristiyanlığın Roma İmparatorluğu genelinde hızla yayılmasına sebebiyet vermiştir. Yani bir padişah olarak düşünün. Bir padişah din değiştiriyor. Haliyle beraber onun milleti de onu takip edecektir gibi de düşünebilirsiniz. Bu dediklerimi de buraya yazarsanız buradan da 10 puanı kapmış olursunuz. Son sorumuzla beraber videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu ikisini yapan kişiler inşallah bu sınavdan 100 alır diyelim. Bunun yanında yazılayım.net ve soruyola.com adreslerimizi ziyaret etmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.